Şöyle yani bizden atan büyük ihtimal Koçali dedemin yeğeni. Ramazan'ın
Koça Ali'si, Koca Hüseyin, Bayram Çavuş
Heh.
Bunlar
bu işin içinde.
İçindeler. Heh, videoya Evet.
Atanlar içinde.
Şöyle de sizin Cüno Ellez Gormaç'ın oğlu muydu? Oradan girelim.
Gormaş'ın oğlu değil, Gormaş onun oğlu.
Ha
Gormaş onun karşısı, kardeşi.
Kardeş. Ha.
Mehmet kardeşi.
Ha, bu Cüno Ellez dedeyi
Üç kardeşim işte.
Ha.
İlyas, Halil, Osman.
Ha. Kız nişanlı bunlar.
İşte orada kızlar Kadiroğlu'nun kızına nişanlı.
Kadiroğlu'nun kızına Ellez dede nişanlı.
Nişanlı.
Bizim o Ramazan dedenin oğlu bu büyük ihtimal. Bu adam da o kızı seviyor.
Tamam, o kızı seviyor. Onu aldırmamak için bunu yani bu okarı gelen kaymakam, karakol burada koyun kuzu yiyor. Bu İleride bir büyük bir şey olabilir.
Tamam.
Bu yörenin ağası oğlu diye onu göle atıyorlar yani. Çekemiyorlar.
Şöyle bu
Sonra da onun kardeşine veriyor yine Kadir o kızı.
Ha.
Aynen.
Bunu ava götürüyorlar.
Ha, ova götürüyorlar. Geli keçisi var diyorlar.
Heh.
Götürüyorlar.
Böyle Devecik, Koztepe.
Geçiyor. Biz ileri geçelim. Sen ortada gel diyorlar. Yorulma diyorlar. Ona Tuzak kurulmuş.
Evet.
Göle atacaklar.
Kış ayı bu.
Kış ayı 20-10 kişi de geride geliyor.
Evet.
Oradan bunu ho ediyorlar. Orada göle atıyorlar. Atılan gölü de sen biliyorsun.
Bizim Aha.
Şaban'ın havlisinin dibinde. Yani.
Asak Deresi'nde.
Orada işte kilise yanından da yavru getiriyorlar. Yüzme yavru.
Gölde de Gölden de çıkaramıyorlar. Tabii böyle dalgıçlıktan anlayan bir tane Ermeni getiriyorlar.
Çıkaramıyorlar. Ermeni işte, Ermeni orada, Ermeniymiş orada.
Ermeni bunu gölden çıkarıyor.
Çıkarıyor, alıyor, geliyor. Asar çamısında kabri.
Bu ailede devam ediliyor. Hikaye anlatılıyor sürekli.
Devamlı.
Şu Ermeni çıkarınca diyor ki
Biz şimdi yine bunların gençlerine, bizim gençlerimiz diyor ki, halen diyor. Lan siz bizim dedemizi atmışsınız zaten böyle. Siz adam mısınız diye. <laughs> Ramazan Ali'si vardı burada.
Aha, o bilir.
Takas atma var yani.
Aa, bir takatma var yani.
Şimdi bu Cüni dedeleri bizim Mollalı dedelerinden bir tanesi böyle bu şekilde ölümüne sebep oluyor. Bizim, Bunu gölden çıkarınca Ermeni falan böyle beddua dua etmiş.
Sebep oluyor ha.
İşte bu adama nasıl kıydınız falan.
Böyle adam atılır mı böyle?
He, bu adamı öldürenin soyu kurusun gibi.
Bu kadar baba Tutunca iki kişi götüren adamı demiş.
Evet.
Yani böyle atılır mı böyle adam, süslü adam demişler yani.
Mehmet amca Şöyle diyeyim.
Şahıslıymış yani.
En son bunlar barışmak istiyorlar sonra bu olaydan.
Barışmışlar yine de.
He, bu olaydan sonra.
Zaten kokunda işte kan kardeşliği var.
Kan kardeşliği diye bir şey çıkarıyorlar.
Koçalisi'nin 300 erkek keçisi varmış.
Hı hı.
Bizimkinin işte 1000 koyunu.
Hı hı.
Alehbergil'in onlarda Ziya'nın Onlarda yayıp diyah bizim elimizdeymiş.
Tamam, biz orada yaşıyoruz o yıllarda. Heh.
Diyah bırakıyor.
Heh.
Biraz da orospuymuş adam işte, gitmiş Kuzköy'den.
Birbirine anlaşma karşılığında yer mer veriyorlar değil mi?
İşte bir şeyler oluyor yani.
Peki sonra bu kızı sizin dedelerinizden biri alıyor gene.
Aldı yine.
Kadir kızını.
Aldı. Mehmet alıyor.
Mehmet alıyor.
Osman ölünce Mehmet'e veriyorlar.
Şunu diyeyim, bizim dedemiz de o süreçten ötürü hapse atılıyor Samsun'da.
Evet.
Boyunduruk cezası diye anıyorlar. Öyle Cüneyt'in filmlerinde gererler de ağaca ya.
Evet.
Ha, Öyle bir cezadan sonra da idam ediliyor.
Ay ben orayı bilmiyorum.
Ha, o bizim dedemiz de o şekilde O da gidiyor.
Kayboluyor gidiyor.
Bundan sonra alış kız alışverişi var ama.
Tabii sonra dost olunuyor geri.
Bak, şimdi bak.
Ha, sonra
Bunların dedesi o husumeti gidiyor. Hıdır'a, Hıdır'ın Hıdır oğlu işte Veli varmış.
Aha.
Beşikçilerin babasıyla.
Tamam.
Hıdır'ın babası.
Ha, Veli Pehlivan.
Ha, Veli'ye oradan Bayram Çavuşgil'in oradan bir kız nişanlıyorlar.
Kermenlerden Esme ebemiz var bizim. Dedemlerin amcasının kızını nişanlayıp veriyorlar.
Vermemek için bir gerginlik yaratıyorlar. O gün de burada yaylaya şiiye çıkarlarmış. Mayıs'ın hele kaçında Hıdırellez'e.
Nereye giderlermiş ona?
Hıdırellez tekkenin yanına geliyorlar.
Tekkenin yanına geliyorlar.
Ha, Yusuf ev yaptı hemen.
Tamam.
Tekkenin adı neydi?
Bir tekke yanı diyorlardı.
Aha.
Meşe,
Gurgen, iki gurgen yan yanaydı işte, yıktılar, yaktılar, para içtiler.
Çatal meşe falan
Sonra O Hıdırellez'de kızı verecek oluyorlar.
değil. O Hıdırellez'den o yöne gidiyorlar. Gelin almak için gelini vermiyorlar.
Heh.
Bizim o İlyas Osman diyor ki, Osman alıyor Mehmet Ayşe.
Evet.
Şiye, oğlu Veli'ye.
Veli alıyor. Veli Pehlivan alıyor. Ha.
Ha, Veli'ye. Beni seven diyor çeksin diyor.
Hıdır Haydar'ın dedesi Veli.
Koyunu geçiyi, Koyunu geçiyi yiyelim diyor. Yiyorlar, getirmiyorlar. Diyorlar ki siz yanlış yaptınız diyorlar. İşte Asak'tan Vela mı ne varmış?
Çakır Ağalar grubu.
İşte Çakır Ağalar bazen koyun en büyükleri.
Aha, ileri gelenler.
Siz gelini götürün eve kendiniz bırakın diyorlar. Onlar 35-40 kişi oluyorlar. Getiriyorlar o harkı Ormaş Palası'nın evinin yerinde ev 40 karış.
Tamam. Oraya gelini bırakıyorlar.
Oraya gelini bırakıyorlar. Orada yine o bizim dedemiz onlara yine iki tane koç kesiyor. Yine salmıyor.
Ziyafet veriyor yani.
Ziyafet veriyor. Ondan yanına tekke yanına Hıdırellez'e gidiyorlar. Oynamaya, zıplamaya.
Devam ediyorlar.
Devam ediyorlar. Gelin oradan almıyor.
Ay bizden kız alıyorlar. Aramızda barışılıyor.
Şimdi halen yine diyorlar. Yani
Gelini bırakıyorlar. Kermen grubu dedelerimiz var ya, Dursun dede. Hıdır'ın kardeşi bu. Kermen. Onun kızını alıyorlar.